Merhabalar. Ortaokul Psikolojik Danışmanı Seval Atabay ben. Özel Dünya Eğitim Kurumları olarak bu süreçten itibaren haftalık sizlere videolarımızda destek olmaya çalışacağız. Bu haftaki video konumuz kaygılarımızla baş etmede etkili olan yollar nelerdir? Biliyorsunuz ki zorlu bir süreçten geçiyoruz. Türkiye olarak, hatta dünya olarak. Biz ebeveynlerden çok çocuklarımızın bu süreçten çok fazla etkilendiklerini tahmin edebiliyoruz. Bu konu üzerinde çok durmak istemiyorum açıkçası ama öğrencilerde yarattığı kaygı seviyesinde öğrenciler neler yapabilir? Bunlar üzerinde daha çok durmak istiyorum. Öncelikle kaygının tanımını yapmamız gerekiyor. Nedir kaygı dediğimiz şey? Kaygı dediğimiz duygu aslında bir duygudur. Bedensel ve ruhsal sınırların tehdit edilmesi sonucu ortaya çıkan bir durumdur, psikolojik bir durumdur. Kaygı durumumuzun yüksek olması verimliliğimizi düşürür, kararsızlık yaşatabilir, duygusal ilişkilerimizden bizi uzaklaştırabilir, öfke durumlarına neden olabilir. Kaygısı yüksek olan çocuklar öfkelerini kontrol etmede sıkıntı yaşayabilirler. Peki biz bu kaygılarımızla nasıl baş edebiliriz? Öncelikle bunları bilmemiz gerekiyor. Kaygıyla baş etmede etkili yollardan, hatta bence en etkili yollardan biri olumlu düşünmektir. Kendimize yaptığımız olumsuz konuşmalar veya düşünceler devam ettiği sürece bu düşüncelerin olumlu hale dönüşmesi gittikçe zorlaşır. Bu yüzden kendimize yaşadığımız kaygı durumunda düşüncelerimizi olumlu hale dönüştürmeye çalışmalıyız. Olumsuz düşüncelerimizin farkına varmalıyız ve bu düşüncelerimizi olumlu hale nasıl getirebiliriz? Bunlar üzerinde düşünmeliyiz. Olumlu düşünmeye başladığımızda daha sağlıklı kararlar alabileceğimizi göreceğiz. Bu yüzden kaygıyla baş etmede en önemli yollardan birinin olumlu düşünmek olduğunu tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Diğer yollardan biri de başka konulara yoğunlaşmaktır. Yaşadığınız kaygı durumunu sürekli düşündüğünüzde bu süreci kendinize daha da yükseltirsiniz. Bu ivmeyi daha da yükseltirsiniz. Bu yüzden kaygılandığınızı düşündüğünüz, aşırı stres yaşadığınızı düşündüğünüz anlarda başka konulara yoğunlaşmak sizi birazcık daha iyileştirecektir. Nedir bunlar?
Hoşlandığınız şeylerle, mesela müzik dinlemeyi seviyor olabilirsiniz. Müzik dinleyerek bu duygunuzdan uzaklaşabilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz. Zaten gün içerisinde bütün öğrencilerimiz okulumuzun sağladığı uzaktan eğitim programına dahil oldukları için gününün birçoğunu yine online eğitimle harcıyorlar. Kalan zamanlarda da bu stresi ve kaygı seviyesini azaltmak için kitap okumalarını gerçekleştirebilirler. Evde yapılacak etkinlikleri gerçekleştirebilirler. Kaygıyı etkileyen, olumlu etkileyen bir diğer unsur da yaşadığımız duyguyu paylaşmaktır. Kaygı seviyenizi daha az seviyelere indirgeyebilmeniz için yaşadığınız kaygı durumunu mutlaka aile büyüklerinizle paylaşmalısınız. Aile büyüklerinizle paylaşmaktan çekiniyor iseniz bir günlüğe yazarak sıkıntılarınızı, kaygı seviyenizi, neden kaygılandığınızı bir deftere, bir günlüğe yazarak da giderebilirsiniz. Diğer önemli etkenlerden biri ise egzersizdir. Kaygılarımızın, kaygı seviyemizin belli bir oranda olması bizi olumlu etkiler. Eğer bu kaygı grafiğiniz, kaygı ivmeniz normalin üzerinde ise o zaman sizi olumsuz etkiliyor. Bu yüzden biz bu kaygı ivmemizi normal seviyeye indirgeyebilmemiz için egzersiz yapmamız gerekiyor. Nedir bu egzersiz? Tabii ki nefes egzersizi. Doğru nefes almak kaygı seviyemizi normal düzeylere indirir. Ben şimdi size bu kaygıyla ilgili, yani kaygı seviyenizi normal düzeye indirmenizle ilgili bir nefes egzersizi örneği vermek istiyorum. Öncelikle dik bir yerde oturmanız gerekiyor. Sandalyenize sırtınızı dik bir şekilde yaslayarak bir elinizi göğüs boşluğunuza, diğer elinizi ise karın boşluğunuza koyarak burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan vermeniz gerekiyor. Burnunuzdan nefes alırken 3 kez sayarak nefesinizi içinize almanız gerekiyor. İsterseniz deneyelim. 3 kez sayıp nefesinizi aldıktan sonra aynı şekilde nefesinizi ağzınızla bu sefer veriyorsunuz. Bu hareketi doğru oturuş biçimiyle 3 kez ardı ardı tekrarladığınızda kendinizde yarattığınız kaygı seviyenizin bir nebze de olsa azaldığını göreceksiniz. Şunu unutmayın ki yaşadığımız kaygı durumu bağışıklık sistemiyle doğru orantılıdır. Eğer kişi çok stresli ve kaygılı bir durum yaşıyor ise bağışıklık sistemi de doğru orantılı olarak düşmeye başlar. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için bu zamanlarda, özellikle evde kaldığınız bu zamanlarda beslenmenize çok dikkat etmeniz gerekmektedir. İyi besinler almanız gerekmektedir. Hem kaygı seviyeniz bu seviyede düşecek hem de bağışıklık sisteminizi güçlendireceksiniz. Sağlıklı yaşam her şeyin en önemli, en önde gelen unsurlarından biridir. Bu yüzden bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Sonuç olarak videomun sonunda bugünlerin geçeceğini ümit ediyorum. Evet, bugünler geçecek. Biz bunları sadece ileride belki olumsuz bir anı, bir süreç olarak anacağız. Ama unutmayın ki siz değerlisiniz. Kendinize inanın ve güvenin. İnsanın kendisine inandıktan sonra yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.